Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte gemi yapıyoruz ve helikopter de yaptık. Şu bakın İlk abone diyor, adamsın. Durun. Durun. Sın. Aynen. Bak Liki abone diyor. Ya video bozdu ya. Ben bu kankam da çekecektim videoyu. Git ya. Helikopteri mi tanıtacağım, bunu mu tanıtacağım? Atın. Aynen aynen. Yine ilk önce helikopteri tanıtalım. Şöyle oturma yeri var. Otur. Aynen. Bir de benim de bir tane gemim vardı. Helikopter. Oy, güzel bir helikopter. Bu helikopteri adam dur dur kullanılmıyor. Çok zor. Arkadaşlar. Çok zor bir kullanım. Durun. Durun durun. Çık çık çık. Lan <laughs> ne oluyor? Adam arkadaşına bir şey yazmış. Arkadaşlar çok zor kullanılıyor, ben size diyeyim. Helikopter bu arada iyiymiş. Teşekkürler. Biraz zor, aynen aynen. Evet aynen, dur. Aynen yazdım. Sen kullan. Sen kullan bunu sen. Bak. Aynen bunu sen kullan kanki. F-16. Uy, bayağı iyiymiş orada. Gerçekten arkadaşlar F-16 yapmış abi. Adam. Nereden giriliyor? Nereden giriliyor? Aa! Bir dakika. Uy, oğlum bu adam bayağı iyi. Kanki dur dur. Aynen ya. Oğlum bayağı iyi, dur. Şuraya ben bir şu jetpack'imi attım. Aa, araçlar var. Tamam, iyi. Yarış arabası aynen. Yarış yapalım mı diyeceğim. Dur. Yarış.
Bu arada arkadaşlar bu benim takipçim değil yani. Şey dedim, neydi? Bu arkadaş beni şey yaptı. Neydi? Böyle video çekecektim. Geldi beni rahatsız etti. Ben de git dedim. O da beni dinlemedi arkadaşlar. Ben sonra neden dedi, ben de video çekeceğim dedi. Sonra dur ben de çek dedim. Ben de tamam dedim. Yüklenmemiş arkadaşlar. Şöyle şöyle zor kullanılıyor. Kullanması zor orada. Kardeşim çok teşekkür ederim. Çok güzel araba yapmışsın. Ellerine sağlık. Aynen şöyle gideceğiz. Allah Allah. Sen hadi hadi sen hadi. Hah. Güzeldi. Aa, benim araba burada. Oo, ters döndük. Hayır. Hayır, ters döndük. Hayır, neyse. Çıkalım. Aa, burada kaldım. Burada kaldım. <laughs> Oyunu bug'a soktuk. Oyunu bug'a soktuk arkadaşlar. Güzel. Bu kardeşlerimize çok sağ ol. Kardeşime de çok sağ ol. Güzel mi? Dur. Ya bu ne yapıyor ya? Ne yapalım mı? Bu ne? Ha tamam. Neyse onu boş ver. Geldim arkadaşlar. Video başladı en son. 2 dakikada 2 dakika durdurdum, bir şeyler dedik. Troll bir şey yapıyor. Ne yapacaksın? İzliyoruz arkadaşlar. Oo, metresi de var. Metre de var. Uy. Ne yapacak şimdi? Merak ettim bu arada. Sizler de merak ettiyseniz lütfen beğenin.
Hadi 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 başlasın. Troll bir şey yapacağız. Troll bir şey yapacağız dedik. Belki de troll yapmaz. Belki de beni troller, bilmiyorum. Belki de troll bir şey yapacak. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok şu an ne yaptığına bağlı. Yapsın gelelim. Evet arkadaşlar, geldik. Böyle bir tane gemi yaptık arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Bence iyi oldu. Bence iyi bir gemi oldu. Bu arada arkadaşlar bu benim artık... Aa, reset çekti. Neden? Ben reset çektim. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Ya arkadaşımla bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelirim. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.